Merhabalar. Hatice Cinci Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifalı sarı kantaron yağı hazırlayacağız. Kantaron yağını mutlaka duymuşsunuzdur. Yanıklarda, yara kapatıcı, romatizmal ağrıların hafifletilmesinde, şişme, morarma veya varisli damarların neden olduğu sorunlarda, mantar, virüs, bakteri, daha sayabileceğimiz bir sürü hastalığın şifası bu otta mevcuttur. Hazırlaması çok kolay olan bu yağı gelin birlikte hazırlayalım. Ben bu sarı kantaronları köyümün en doğal, en güzel yerlerinde buldum. Çiçeklerinde bulunan hiperisin maddesi ve altındaki kozalaklarda on bir çeşit nano element vardır. Her evde bulunması gereken çok pratik bir yağdır. Öncelikle çiçeklerimi derince bir e, suyun içerisine, çiçeklerimizi hiç bozmadan, kaybetmeden e, on dakika kadar böyle suyun içerisinde tutuyorum. E, bir toprak ya da e, toz olduğu için onların çıkması için sadece böyle akan suyun altına değil de içi dolu bir e, suyun içerisine batırıyorum. on dakika kadar tutup sonra da kuru bir havlunun içerisinde süzülmesini bekliyorum. İyice süzüldüğünden emin olalım. Çünkü e, içinde su kalmaması gerekiyor. Ben yarım kiloluk bir kavanoz kullanacağım. E, ona göre de sızma zeytinyağı kullanacağım. E, bu şekilde e, otlarımı açıyorum. İyice süzülüp kurumuşlardı. E, yaklaşık bir saat önce ben bu işlemi yaptım. E, köy havası da biraz kuru olduğu için daha çabuk kurudu benimki. E, belki sizin bulunduğunuz ortamlarda daha yavaş kuruyabilir. Evet, bu şekilde. Gerçi birazcık karanlık çıkmış videom ama e, son anda fark ediyorum tabii ki karanlık çıktığını ama e, sızma yağı kullanacağım. Yarım kiloluk bir kavanoza e, ideal gelecektir. Hiç saplarını ayırmadan ben e, direkt ortadan ikiye bölerek e, şişemizin içerisine sokmaya çalışacağım. Evet, bu şekilde sıkı sıkı e, sokarak e, şişemizi e, otlarla dolduruyoruz. Kantaron yağı yara ve lekelere karşı da etkilidir. Böcek ısırıklarının iyileşmesine de yardımcı olur ve yaşlanma karşıtı bir yağdır. Dediğim gibi sayamadığım o kadar çok şifası var ki gerçekten insan inanamıyor duydukça. Sonuçta bir çiçek nasıl içinde bu kadar bir etkeni barındırabiliyor, insanın aklı almıyor. Allah'ın bize sunduğu bu şifalı otu en doğal yollarla hazırlayıp siz de evinizde kullanılır bir duruma getirebilirsiniz. Çeşit çeşit kimyasal ürünler evinizde bulunduracağınıza en doğalı olan bu yağı mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bütün çiçeğimizi yarım kiloluk kavanozumuza iyice bastırarak yerleştirdik ve üstünü kapatacak şekilde sızma zeytinyağımızla dolduruyoruz.
Evet, ben kameramın tabii ki e, arkası çok güneşli olduğu için çıkmadığını fark ettim ve e, yönümü değiştirdim. Evet, bu şekilde ağzını kapatacak şekilde yağ ile doldurdum. İsterseniz siz ağzına bir tülbentle beş gün boyunca mayalanması için e, bekletebilirsiniz. Sabah ya da akşam güneşi e, yeterli gelecektir. Sabahtan akşama kadar güneşte e, durması fazla gelebilir. Ve daha sonra da kavanozumuzun kapağını sıkıca kapatarak ortalama kırk ile doksan gün arasında ağzı kapalı bir şekilde bekleteceğiz. Ne kadar fazla beklerse o kadar şifası çoğalacaktır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Ufak da bir olsa yorum bırakmayı da unutmayalım. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.